Hepinize merhaba, ben Fikoloji. Bugün sizlerle beraber Sunix markasının akıllı telefonlar için akıllı şarj çözümleriyle karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Sunix'in wireless şarj modeli olan mg-60 ve üçü bir arada olan MG50'nin incelemesini yapacağız. Hemen videomuza geçiş yapalım. Öncelikle üçü bir arada olan mg-50 modelinden bahsetmek istiyorum. Adından da belli olduğu üzere 3 fonksiyonlu bir şarj aletidir. Telefonunuzu şarj edebilirsiniz, akıllı saatinizi şarj edebilirsiniz. Aynı zamanda akıllı kulaklığınızı da şarj edebilirsiniz. Tabii ki kablosuz şarj özelliği olması gerekiyor. Hemen cihazımızın teknik özelliklerine geçecek olursak 5 volt 2 amper ve 9 volt 2 amper şeklinde voltaj girişleri mevcut. Çıkış ise 5 watt, 7,5 watt, 10 watt ve 15 watt şeklinde bir çıkış gücüne sahip. Saatte çıkış hızı 5 watt olarak belirtmiş. Kulaklık da aynı şekilde 5 watt. Şarj mesafesi ise 0.5 mm'den daha düşük olduğunu söylemiş. Ürünümüzün 2 adet renk seçeneği vardı. Siyah ve beyaz olarak. Siyah aslında daha şık duruyordu resimlerde ama inceleme amaçlı beyaz olan gelmişti. Sunix markasının bu tarz akıllı telefonlar ve akıllı ev çözümleri için güzel ürünleri var. Buna da değinmek istiyorum. Hızlı şarj özelliği de kutusunun üstünde belirtilmiş. Arkasında küçük bir lamba var. İsterseniz de buna basarak dış aydınlatmayı da açabiliyorsunuz ama bu aydınlatma öyle bildiğiniz aydınlatma gibi değil. Çok hafif bir ışık veriyor. Dikey ve yatay şekilde durabiliyor. Bu sayede iki tipte de telefonunuzu kullanabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, film veyahut da YouTube'dan bir şey izliyorsunuz. Hatta YouTube'dan beni izliyorsunuz. Dik bir şekilde konumlandırıp izlemenizi sağlayabilirsiniz. İsterseniz de yatarken vesaire yatay şeklinde direkt şarj cihazının üstüne koyarak da şarjınızı sağlayabiliyorsunuz. Geçelim diğer modelimize. Diğer modelimiz gerçekten görenleri de etrafımdaki kendimi de mutlu etti desem yeridir. Çünkü o kadar şık tasarımı var ki, evet ondan bahsediyorum, mg60. Aslında bu ürünümüzde ikisi bir arada, o da şu şekilde oluyor. Birisi kablosuz şarj özelliği, birisi de LED aydınlatmanın öne çıkarttığı özelliklerden birisi. Aynı zamanda yanında yine USB çıkışları var. Buradan da kablolu bir şekilde şarjınızı sağlayabiliyorsunuz. LED aydınlatması gerçekten çok hoş. Özellikle gece ortamlarında, karanlık ortamda bildiğiniz gece lambası gibi kullanabilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz yanında. Veyahut da gece korkularınız varsa, illaki bir lamba yanmasını istiyorsanız bu şekilde hem telefonunuzu şarj edip hem de lambasını kullanabilirsiniz. Hatta güzel özelliklerinden birisi de şarj kısmı ayrılıyor.
İsterseniz başucunuzda telefonun sağlığa zararından dolayı başka bir yerde şarj edip gece lambasını kullanabiliyorsunuz. Teknik özelliklerine geçecek olursak giriş voltajından bahsedeyim. DC 5 volt 3 amper, 9 volt 1.67 amperlik bir giriş sağlıyor. Çıkış ise 10 wattlık bir güce sahip. Maksimum güç ise 4 watt. Şarj mesafesi ise 8 mm'den daha az olduğunu belirtmiş. Ürün ağırlığı ise 270-320 gram arasında olduğunu belirtmiş sunix firması. Hem akıllı şarj hem de güzel bir led aydınlatması istiyorsanız vazgeçilmez, evinizde bir aksesuar olarak kalacağından emin olabilirsiniz. Ürünün tek rengi vardı. O da beyazdı arkadaşlar. Bunda renk seçeneği yok. LED aydınlatmasını da çok basit bir şekilde dokunmatik tuştan kontrol edebiliyorsunuz. İster arka, ister ön, isterseniz de çift taraflı kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda ürünün hem kablosuz şarjını hem USB çıkışlarını kullanıp hem de LED aydınlatmasından da faydalanabilirsiniz. Ürünümüz Type-C girişli, kendi kutusundan bir adet Type-C kablosu çıkıyor. Ne yazık ki şarj aleti içinden çıkmıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.